Herkese merhabalar. Hoşbeş'in yeni bir bölümünde sizlerle tekrardan birlikteyiz. İngilizce Öğretmenliği bölümünden Doçent Doktor Şakire Erbay Çetinkaya hocamızla ikinci bölümümüzü şimdi yapacağız. Bölümümüzün konusu çocuklara yabancı dil öğretiminde yöntemler ve uygulamalar olacak. Hocam, ilk sorumuza başlamak istiyorum. Çocuklara yabancı dil öğretiminde oyunların rolü nedir sizce?
Evet, şimdi anladığım kadarıyla ikinci bölümümüz yöntem, tekniklerden bahsedecek. Dolayısıyla ben bu sorulara cevap verirken hasbelkader vermiş olduğum derslerden dolayı edindiğim kitabi bilgiler, bir de yapmış olduğum işte okul deneyimi bağlamında yapmış olduğum staj gözlemlerimi karıştırarak ve artı iki tane Young Learner annesi olarak buna cevap vereceğim bu soruya.
Tabii ki. Hı hı.
Şimdi ilk sorunuz yabancı dil öğretiminde oyunların rolü. Oyunlar kesinlikle Şimdi oyun dediğimiz zaman oyun yetişkinler için yapılan ciddi çalışmalara ara vermek için yapılan teneffüslerdir.
Evet.
Ama çocuklar için ise ana aktivite oyundur. Fark bu. Dolayısıyla onların dünyaları için bir olmazsa olmaz olan bu öğeyi, yani sınıf borderları, sınırları dışarısında onlar için olmazsa olmaz olan bu öğeyi sınıfa getirmek bizim için bir farz, bir şart. Neden? Bu sayede, oyunlar sayesinde, çünkü orada etkileşim var, eğlence var, sosyallik var. Daha ne isteriz? Bütün bunlar aslında 21.
Evet.
yüzyıl becerileri. 4C'yi düşünürsek, communication, collaboration, critical thinking, problem çözme, hepsi burada var zaten.
İstediğimiz her şey tek bir pakette.
İstediğimiz her şey tek bir pakette var ve biz bunu neden kullanmayalım? Dolayısıyla bir sürü faydaları var. Zihinsel olarak, duygusal olarak, sosyal olarak ve artı çocuklar için çocukların hayatının bir olmazsa olmazı, hep bir dil öğretiminde, yani hangi metodu kullanırsak kullanalım, modern dil öğretiminin temel ilkelerinden birisi sınıftaki hayatı dışarıdaki hayatla paralel tutmak. Bu paralellik ne kadar çok olursa bizim başarı şansımız o kadar yüksek oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla oyunlarla aynı zamanda peripheral, yani yanal öğrenmeyi de sağlıyoruz. Yani çocuk hem kognitif olarak bir şey öğrenmediğini düşünüyor. Mesela bir örnek var. Bir öğrencim ders verirken galiba sizin arkadaşlardan biri oyunlar oynuyorlar. Çocuk diyormuş ki ya oyun oynama, ders olmadık, öğrenmedik zaten, oyun oynadık diyormuş.
Hı hı.
Sonrasında çocuk diyor ki, Hatice'deydi bu galiba. Çocuk diyor ki sonra öğretmen sorunca, test etmeye çalışınca bakıyor ki doğru cevaplar. Aa, öğrenmişim diyor. Farkında olmadan öğrenme.
Hı hı hı.
Yani bizi yorması az olan bir şey ve yapmamız aslında gereken bir opsiyon değil bizim için. Yapmamız gereken bir şey, kullanmamız gereken bir yöntem olduğu için bunu entegre etmeliyiz.
Peki hocam, görsel ve işitsel materyaller çocukların öğrenimini sizce nasıl desteklerler?
Bir kere görsel ve işitsel dediğimiz zaman ne kadar çok görsel ve işitsel o kadar çok çoklu zeka kuramına uygun davranmış oluyoruz. Çünkü kapsayacağımız öğrenci kitlesi fazla.
Evet.
Bir de Piaget'in bu öğrenme dönemlerini dikkate aldığımız zaman, Piaget'in öğrenme dönemlerini dikkate aldığımız zaman oradaki işte somut düşünme daha sonra en son soyuta geçiyor. Dolayısıyla bizim küçük çocuk dediğimiz kısım somut dönemde. Dolayısıyla görsel ve işitsellerle ne kadar çok desteklersek somut öğrenmeler için o kadar faydalı olur. Çünkü henüz o metacognitive awareness olmadığı için ya da meta awareness, meta language awareness olmadığı için çocuk buna zaten ihtiyacı var.
Evet.
Olayı daha learner friendly, öğrenici dostu kılmak için buna ihtiyacımız var. Çocukları bırakın bir kenara, bu sizin için de geçerli. Ben 40 yaşındayım, 41 yaşındayım. Bir seminere gittiğim zaman bir sunumun renkli olması, bir ses olması benim öğrenmemi ve algılarımı otomatikmen açıyor.
Tamam hocam. Şöyle devam edeyim. Materyallerden devam edelim. Peki hocam, hikayeler ve şarkılar sizce nasıl ve ne kadar etkilidir?
Bu aynı birinci sorudakinin bir benzeri cevap vereceğim burada. Çünkü hikayeler ve şarkılar, çocukların okula gelmeden önceki dönemini düşünün.
Evet.
Kindergarten dönemini, lullabies, değil mi? Anne ninnileriyle büyüyen çocuklar, ritim duygusu gelişmiş çocuklar, hayatlarının bir parçası. Aynı şekilde hikaye okuma. Dolayısıyla bütün bunlar çocukların hayatlarının olmazsa olmazı olduğu için ve bizim ilkemiz de dışarıdaki hayatın bir benzerini sınıfta kurmak olduğu için bunlara ihtiyacımız var.
Evet.
Müzikte ritim duygusu var. Çocuklar ritmi seviyor. Aynı zamanda çocukların fiziksel o aşırı enerjilerini atmak için ihtiyacımız var buna. Bir diğeri hikayelerde bir plot var, olay örgüsü var ve çocuklar narrative thought'ta olduğu için çocuklar çok güzel takip ediyorlar olayı.
Hı hı.
Sizden çok daha iyi bunu yapabiliyorlar. Dolayısıyla onların zihinsel düşünme, öğrenmeleriyle çok uyumlu olduğu için hikayelere önem veriyorum. Bir diğeri hikayeler context içerisinde dili öğretmek veya dile maruz bırakmak için önemli oluyor. Bir de daha önce de derslerde bahsetmiştik. Çok repetition var hikayelerde.
Evet.
Tekrar tekrar tekrar.
Evet. Sürekli.
Bütün bunlar öğrenmeleri kolaylaştıran öğeler. Bir diğeri hikayelerde değerler de öğretebiliyoruz. O yüzden hani belki çok şu kısa sürede söyleyebileceğim sadece bunlar ama belki hani daha uzun bir sohbet yapsak daha pek çok faydasını sıralayabilirim size.
Evet. Tabii ki. Peki hocam, materyalleri ya da yöntemleri saydık. Sizce başka hangi yöntemleri kullanabiliriz çocukların yabancı dile olan ilgisini artırmak için? Sizin aklınıza hangi yöntemler geliyor?
Şimdi yöntem deyince böyle aklıma bu sözlük olarak yöntem geliyor.
Hı hı.
İşte bir takım yöntemler var. Özellikle çocukların öğrenmesini kolaylaştıran. İşte bunlardan biri TPR.
TPRS, orada storytelling var, hikaye o ona giriyor.
Evet, TPRS.
TPR bir kere çocukları fiziksel olarak aktif hale getireceğiz. Bu çok önemli. Onları yetişkinlerden veya adolescentlardan farklı kılan, ergenlerden farklı kılan bu. İşte staja, ilk öğretime staja giden öğrencilerle lisede staja giden öğrencilerin yaşadığı problem bu. Onlar TPR kullanmaya çalışıyor mesela lisedeki öğrenci.
Hı hı.
Öğretmen adayı, öğrenci zaten elini kolunu nereye koyacağını bilmiyor, hoşuna gitmiyor. Dolayısıyla şunu demem o ki onların fiziksel olarak boşalmaları için bu şart. TPR, TPRS storytelling ile birleştiriyoruz. Bir diğeri lexical approach. Çok önemli. Çocuklarda meta language gelişmemiş olduğu için bir kere kural öğrenemiyorlar. Bir de her şeyi bölerek öğrenemiyorlar.
Evet.
I, subject, can, helping verb, modal verb, işte öbürü verb, öbürü objective öğrenemezler. Çocuklar chunk şeklinde öğreniyorlar. İşte I am sorry, I'm sorry.
Hı hı.
Tek bir yapı şeklinde ve bu şekilde çok ilerleme kaydedebiliriz. Özellikle bu iki metodun çok dahil olması gerektiğini düşünüyorum. Materyal olarak da bahsettiğimiz şeylerin yanı sıra dijital araçların da bu işe dahil edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama bunu yaparken denge çok önemli.
Denge kurulmalı.
Denge çok önemli. Çünkü hani aslında burada bir durum komedisi de oluyor. Şimdi diyoruz ki şey getirelim, dijital, dijital, dijital.
Evet. <laughs>
Bu sefer dışarıda da şeyden yakınıyoruz. Bağımlılıktan, izolasyondan yakınıyoruz. Teknolojik bağımlılıktan yakınıyoruz. Addiction'dan yakınıyoruz. Ama bizim sınıfta yaptığımız şey buna hizmet etmekten öteye gitmiyor. Dolayısıyla denge çok önemli. Zaten young learner'larda, yani çocuk öğrenicilerdeki en temel ilkelerden biri getirdiğimiz her ne olursa, materyal, etkinlik ne olursa olsun çeşitlilik olması gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla o anlamda dijital materyallerin de devreye sokulması gerektiğini düşünüyorum. Son olarak öğrenciler aktif hale getirilmeli. Bu öğrencilerin öğrenme yolculuğu, bizim öğrenme yolculuğumuz değil veya bizim öğretme yolculuğumuz da değil, bizim yönlendirme yolculuğumuz. Yani biz lecturer tarzında oraya geçip lecture vermeyeceğiz.
Evet.
Bu çocukların yolculuğu mümkün mertebe bir adım geride kalacağız. Silent metodu o yüzden seviyorum. Abartılı buluyorum ama orada öğretmenin oradaki mentalite şu.
Hı hı.
Öğretmenin bir adım geride durması ve çocuğun discover etmesine yardımcı olması. Bütün bunları.
Peki hocam, tüm bu bahsettiklerimizi birleştirmek için çocuğun hem okulda hem okul öncesinde işte evde olan o öğrenim sürecine katkı sağlamak amacıyla öğretmen ve ebeveyn işbirliği sizce bu dil öğrenim sürecine nasıl bir katkı sağlar?
Son derece önemli. Biz şimdi bugün çocuklara yabancı dil öğretimi textbookları, coursebookları açtığımızda hepsinde bir ünite var. Parental involvement.
Evet.
Kesinlikle. Biz bunu tek başımıza yapamayız. Çünkü okul dışında practice'e ihtiyacı var. Öğretmen, ebeveynle öğretmenin mentalitesinin aynı olması gerekiyor.
Çocuklar bir kere zaten küçük çocuklar özellikle zaten henüz o özerkliğe de kavuşmuş değil. İşte ödev yapma, sorumluluk alma olmadığı için bunun aileler tarafından kesinlikle desteklenmesi gerektiğini düşünüyorum. Zaten nerede başarılı bir öğrenci görürseniz ardında kesinlikle ilgili bir aile olduğunu göreceksiniz. Bu sadece İngilizce has bir şey de değil.
Tabii ki.
Yani bütün derslerde geçerli.
Tüm derslerde.
İlgi çok önemli. Yani çok bu ilgi sayesinde biz şey diyoruz ya, hani dil öğretiminde bir ilke var. Scaffolding diyoruz.
Hı hı.
Destekleme, yapı. Bu sadece öğretmen tarafından verilmez ki. Bir akran tarafından verilebilir, ebeveyn tarafından verilebilir. Dolayısıyla sınıf, okul dışındaki bizi destekleyecek olan temel kitle ebeveyn olduğu için onlarla beraber işbirliği içerisinde hareket etmek durumundayız.
Şakir öğretmenim, katılımınız ve katkılarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bu iki bölümlük serüvenimizin sonuna geldik. Tekrardan görüşmek üzere. İyi günler diliyorum tüm dinleyicilerimize.
Teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.